Marmara Televizyonu Haber Bülteni'nden mutlu akşamlar. Bugün yirmi yedi Kasım iki bin on iki Salı. Güney Marmara'dan gelişmelerle karşınızdayız. Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Avukat Ayşe Nedret Akova, kamu mali yönetimi ve kontrol sisteminde yaşanan yeniden yapılanma sürecindeki sıkıntıları Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıdı. C H P Balıkesir Milletvekili Ayşe Nedret Akova, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu önergesinde şu hususları dile getirdi. Kamu mali yönetimi ve kontrol sisteminde yaşanan yeniden yapılanma sürecinde çıkarılan altı yüz kırk altı sayılı kanun hükmünde kararname ile yeni ihdas edilen bazı kadrolarla Maliye Bakanlığı'nın taşra teşkilatı idarecileri, temsilcileri ve personelinin özlük hakları arasında dengesizlik yaratılmıştır. Zor şartlarda çalışan bu kadrolar görev ve sorumluluklarına uygun özlük haklarında bir iyileştirme beklerken tümüyle adaletsiz bir durum yaratılmıştır. altı yüz kırk altı sayılı kanun hükmünde kararname ile görev, pozisyon, çalışma esas ve usullerinde önemli bir değişiklik olmadan, üstelik bir mali ve cezai sorumluluklarla karşılaşmadan ve bunun yanı sıra herhangi bir zorunlu yer değiştirmeye de tabi tutulmadan görev yapacak olan ama buna karşılık çok daha iyi özlük imkanlarına sahip bulunan kadro ve unvanlar ortaya çıkarılmıştır. Üstlerinden daha fazla özlük hakka sahip olan kadrolar yaratılmıştır. altı yüz elli dokuz ve altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararnamelerle yapılan düzenlemeler sonucu da yeni ihdas edilen ve kariyer meslek diye adlandırılan bazı kadrolarının yetkisi, sorumluluğu ve yetiştirilme süreçleri değişmeden sadece görev unvanının adı değiştirilerek ücret ve emekli aylıklarında emsallerine oranla yüzde seksen gibi bir artış sağlanmıştır. Yapılan bu düzenlemelerle çalışanlar arasındaki ücret dengesi düzeltilmek yerine iyice bozulmuştur. Bu bağlamda Başbakan tarafından yazılı olarak cevaplandırılması için Milletvekili Akova'nın önergesinde şu sorular yer aldı. altı yüz kırk altı sayılı kanun hükmünde kararname ile yeni ihdas edilen bazı kadrolarla Maliye Bakanlığı'nın taşra teşkilatı idarecileri, temsilcileri ve personelinin özlük hakları arasında yaratılan dengesizliği gidermek için ne gibi çalışmalar yapılmaktadır ya da yapılması düşünülmektedir? Kamu mali yönetimi ve kontrol sisteminde yaşanan yeniden yapılanma sürecinde meydana gelen ücret dengesizliğini gidermek için çalışma yapılması planlanmakta mıdır? Kamuda çalışanların atama, yetiştirilme süreci, yaptığı işin önemi ve sorumluluklarına göre özlük haklarının eşit bir şekilde belirlenmesine neden dikkat edilmemiştir? Anayasanın eşitlik ilkesine de aykırı ve çalışma barışını bozacak şekilde çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerin yarattığı dengesizliği düzeltmek için neden bir çalışma yapılmamaktadır?
Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Haluk Ahmet Gümüş, Plan ve Bütçe Komisyonu Hazine Müsteşarlığı, Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, Sermaye Piyasası Kurulu bütçe görüşmelerinde hükümetin ekonomi politikalarını eleştirdi. Başbakan Yardımcısı Ali Babacan'ın katılımıyla yapılan bütçe görüşmelerinde C H P Balıkesir Milletvekili Haluk Ahmet Gümüş, A K P iktidarında vatandaşın henüz üretilmemiş değerleri tüketmeye ve geleceğe borçlanarak yaşamaya itildiğini ifade ederek bugün itibariyle kredi kartları ve bireysel tüketici kredileri toplamının iki yüz kırk beş milyar Türk lirasını geçmiş bulunduğunu belirtti. Milyonlarca vatandaşın icra takibinde olduğunu ifade eden Gümüş, ekonomiyi yöneten Başbakan Yardımcısı olarak Ali Babacan'ın bu taahhüt balonu ekonomisini düzeltmekle sorumlu olduğunu vurguladı. Özel sektöründe benzer durumda olduğunu, borçların ciddi miktarda arttığını ve özellikle kısa vadeli borçların daha fazla arttığını ifade etti. Gümüş, Türkiye'nin ithalat ve ihracat rakamlarının birlikte arttığını ve ihracat rakamlarının altın satışıyla şişirildiğini ifade etti. Financial Times gazetesinin yorumlarına vurgu yapan Gümüş, gazetede Türkiye'nin ihracat rakamlarındaki artışın en az dörtte üçünün altın satışı olduğunun belirtildiğini söyledi. Bu satışın petrol ve doğal gaz alımlarının altın olarak karşılanması olarak tarif edildiğini dillendirdi. Ekonominin sağlıklı bir şekilde yönetilmesinin dünyadaki gelişmelerin doğru yorumlanmasıyla mümkün olacağını ifade eden Gümüş, dünyada krizin konjonktürel özelliklerden çıkarılarak yapısal bir duruma dönüştüğünü ifade etti. Gelişmekte olan ülkelerdeki yavaşlamanın bir süreklilik arz edeceğinin ve bölgeler arası yeni dengeler kurulurken Türkiye'nin ekonomik stratejisinin üretim yapısını yeniden ele almaktan geçeceğini dillendiren Gümüş, siyasi iktidarın gelir dengesizliğini artırdığını, yoksulların sayısı artarken yeni dolar milyarderlerinin türediğini belirtti. Dünyanın gidişatında kabus senaryoları olduğunu ve bu kabus senaryolarının gerçekleşmemesinin biraz da Türkiye gibi önemli ülkelerin bu süreçteki performanslarına bağlı olduğunu ifade eden Gümüş, savaşın yakın geçmişte olmadığı kadar ciddi bir risk olduğunu belirtti. Hükümetin bu riski bertaraf etmeye dönük adımlar atması gerekirken tam tersi dünyayı sarabilecek bir ateşin merkezinde olmayı yeğlediğini de sözlerine ekledi. Bandırma Sanayici ve İş Adamları Derneği BANSİAD, Kasım ayı olağan toplantısı yapıldı. Oda restorandaki yemeğe Marmara ve Kuzey Anadolu Sanayici ve İş Adamları Dernekleri Federasyonu Maksifet Başkanı Bahadır Özgün ve Maksifet Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Bandırma Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Hakan Öztürk, gerçekleştirilen genel kurul sonrasında oluşan yeni yönetim kurulunun kendileriyle bir araya gelmesinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi. BANSİAD olarak amaçlarının kenti her yönüyle geliştirerek bölgesine ve ülkesine ekonomik ve sosyal açıdan önemli katma değerler sağlayan bir cazibe merkezi haline getirmek olduğunu belirten Öztürk, BANSİAD'ın sadece iş adamlarının ve iş dünyasının meseleleriyle ilgilenmediğini, bunun yanı sıra toplumun sorunlarıyla alakadar olduğunu söyledi. Derneklerinin bu çerçevede faaliyetlerini yürütürken hem bölgesel ve hem de ulusal düzeyde işbirliklerinin geliştirilmesine önem verdiğini sözlerine ekledi.
BANSİAD olarak kuruluş sürecinden itibaren Bandırma, Bursa, Eskişehir İş Adamları Dernekleri ve TÜSİAD'dan oluşan Marmara ve Kuzey Anadolu Sanayici ve İş Adamları Dernekleri Federasyonu'nun etkili bir üyesi olduklarını ifade eden Öztürk, konuşmasında iki bin dört yılında Bursa'da kurulan ve unu, yağı, şekeri bulunan Maksifed'in artık helva yapma zamanı gelmiştir dedi. Öztürk, federasyonumuzun içinde yer aldığı Türk Girişim ve İş Dünyası Konfederasyonu TÜRKONFED ise bünyesinde on altı federasyon, yüz on iki dernek ve on binden fazla iş insanını bulundurmaktadır. TÜRKONFED üyesi iş insanları iki yüz sekiz milyar dolarlık iş hacmine, bir milyonu aşkın istihdam kapasitesine ve altmış beş milyar dolardan fazla ihracat hacmine sahiptir ifadelerini kullandı. Konuşmasında her yıl omurilik felçlileri için maratona katılarak koştuğunu da belirten Hakan Öztürk, iş adamlarından kendisine destek verilmesini isteyerek iki bin beş yüz Türk lirasına ihtiyacımız var. Toplanacak bu parayla bir omurilik felçli hastaya akülü tekerlekli sandalye alacağız diyerek destek isteyen Başkan Öztürk, görüldüğü gibi hem nicelik hem de nitelik olarak federasyon ve konfederasyon örgütlenmesi altında çok güçlü bir işbirliğini sağlamış durumdayız. Bundan sonraki süreçte yapmamız gerekense pratik düzeyde projeler geliştirerek hayata geçirmek olmalıdır diyerek sözlerini tamamladı. Toplantıda konuşan Maksifed Başkanı Bahadır Özgün, BANSİAD'ın adını Bursa'da duyuran güçlü bir yapıya sahibiz. Bizler ortak hedefler doğrultusunda yürümeyi hedeflediğimiz için aynı çatı altında toplandık diyerek kalkınma ajanslarını değerlendirdi. Maksifed Başkanı Özgün, kalkınma ajanslarının başladığı pilot bölgelerden itibaren problemli geldiğini belirterek ajansların başında valiler bulunuyor. Valiler bir bakıma iktidara bağlı. Kalkınma ajansları devreye girdiği günden itibaren birçok sıkıntı ortaya çıktı. Hatta haklarında yolsuzluk iddiasıyla soruşturma açılanları bile var dedi. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı okul öğrencilerini kapsayan Kılık Kıyafet Yönetmeliği resmi gazetenin bugünkü sayısında yayımlandı. Yönetmeliğe göre artık öğrenciler okullarda tek tip kıyafet giymeye zorlanmayacak. Bugün resmi gazetede yayımlanan yönetmelikle birlikte belirlenen sınırlamalar dışında okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde kılık ve kıyafet serbest olacak. Ancak velilerin en az yüzde altmışının onaylamasıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı özel kurumlara ait okul öncesi, ilkokul, ortaokul ve liselerde dördüncü maddede yer alan sınırlamalara uyulmak kaydıyla okul yönetimlerince okul kıyafeti belirlenebilecek. Sağlık özrü bulunan ve bu durumu belgelendiren öğrencilerin özürlerinin gerektirdiği şekilde giyinmelerine izin verilecek. Özel gün, hafta ve kutlamalarda ders içi ve ders dışı faaliyetlerde kullanılmak üzere veliye mali yük getirecek özel kıyafet okul yönetimince aldırılması söz konusu olmayacak. Öğrenim gördükleri okulun arması ve rozeti dışında nişan, arma, sembol, rozet ve benzeri takılar takamayacaklar. İnsan sağlığını olumsuz yönde etkileyen ve mevsim şartlarına uygun olmayan kıyafetler giyemeyecekler.
Yırtık veya delikli kıyafetlerle şeffaf kıyafetler giyilmeyecek. Vücut hatlarını belli eden şort, tayt gibi kıyafetlerle dizüstü etek, derin yırtmaçlı etek, kısa pantolon, kolsuz tişört ve kolsuz gömlek giymek yasak. Siyasi sembol içeren simge, şekil ve yazıların yer aldığı fular, bere, şapka, çanta ve benzeri materyalleri kullanmaları ve bu tür giysileri giymeleri yasaklanmış olacak. Kız öğrenciler İmam Hatip Ortaokul ve liseleriyle çok programlı liselerin İmam Hatip programlarının dışındaki okullarda baş açık, saçlar temiz ve boyasız olarak bulunacak. Makyaj yapamayacak. Erkek öğrenciler bıyık ve sakal bırakamayacak. Öğrencilerin bu yönetmeliğe uymadıkları takdirde Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Kurumları Yönetmeliği, lise öğrencilerine de Ortaöğretim Kurumları Ödül ve Disiplin Yönetmeliği hükümleri uygulanacak. Kız öğrenciler İmam Hatip Ortaokul ve liseleriyle çok programlı liselerin İmam Hatip programlarında tüm derslerde, aynı zamanda ortaokul ve liselerde ise seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde başlarını örtebilecek. Marmara Televizyonu olarak biz de bugün bu yönetmeliğin ilgilendirdiği öğrencilerden fikirler aldık. Öğrenci ve velilerin büyük bir kısmı bu yönetmeliği desteklememekle birlikte büyük sorunlar doğurabileceğini söyledi. En çok da fakir ve zengin öğrenci ayrımının olacağı görüşündeler.
Bence kötü e, çünkü e, hani herkesin durumu müsait değil. Hani bir çocuk belki durum müsait olmadığı için bir haftada bir kıyafet değiştirecek. Hani giyebilen var, giyemeyen var. Hani görünüp de ailesine sitem edecek bu çocuklar. Ve düzeni karıştıracak bence. Çünkü herkesin her şeye girmesi çok okullar.
Bence olmasın yani, yanlış düşünce. Ee, çünkü durumu olan vardır, olmayan vardır. Arkadaşlarından özenir, özenmez. Onun için bence kötü.
Çünkü maddi durumdan dolayı hani ülkemizde çok zenginler var. var. Bence bu bizim ülkemizde olmaması gereken bir durum. Sonuçta hani bir ailede çocuk başka bir şey gördüğü zaman isteyecek. Bu da hani ailesi alamayacağı için üzülebilir hani çocuğu için. Ülkemizde olmaz, diğer ülkelerde olabilir ama bizim ülkemizde olmaz diye düşünüyorum.
Serbest kıyafet bence çok saçma olur çünkü ülkenin hali olur. O yüzden küçük öğrenci, hani ailenin durumu iyi olmadığı için öğrenciler serbest kıyafet bence okullara.
Bence uygun değil yani. Herkes okul kıyafeti iyi.
Bence de uygun değil. Bence de herkesin buna bütçesi yetmeyebilir. Bu yüzden okul kıyafetiyle olması daha iyi. Evet, kesinlikle. Hani serbest kıyafet, yani her yerin bence bir düzeni vardır. Okulda bir eğitim kurumu belli bir kıyafete göre gidilmesi gereklidir. Bence.
Ya sonuç olarak sınıfta mesela bir şekilde giyindiğinde herkes birbirinin üstüne bakmış olacak. Böylece hani ne bileyim derse konsantre olamayız. Hani giymiş, kim ne yapmış gibi herkes bakar <laughs> birbirine.
Bence de.
Bir de herkesin maddi değil yani.
Hazreti Muhammed'in hayatı ve Kur'an-ı Kerim gibi seçmeli derslere öğrencilerin başı kapalı olarak girebileceğini kapsayan yönetmelikle ilgili görüşler de aynı yönde.
E, bence herkesin kendi düşüncesi yani. Olabilir de olmayabilir de. Ama bence olmasın yani. Çünkü laikliğe ters düşüyor.
Ya şu an bizim ülkemiz tabii ki herkes şey istediği gibi düşünebilir. Buna saygı duymak lazım ama hani bence yanlış bir davranış. Çünkü laikliğe aykırı bir durum. Ben öyle düşünüyorum. Bence yanlış yani.
Kapalı olarak da girmemeliler. Yani üniversitede bu olabilir ancak ilk ve orta öğretimde bu olmamalı. Öğrenciler kendi arasında çatışabilirler.
Marmara Birlik ortaklarına ikinci ödemeyi yedi Aralık'ta yapacak. İlk dilimde ortaklarına on sekiz milyon lira ödeyen Marmara Birlik ikinci ödemeyi yedi Aralık'ta yapacak. Birlik Başkanı Hidamet Asa, kampanyanın açılışında Marmara Birliği haksızca eleştirenlere şu anda piyasada sadece Marmara Birliği'nin alım yaptığını, diğer alıcıların çekildiğini hatırlattı. Başkan Asa, Marmara Birliği'nin ticari ilişkilerinin dolayısıyla ortağı olan otuz bin zeytin üreticisinin zeytinden anlamayan ve sektörü tanımayan kişilerin eleştirileri nedeniyle zarar gördüğünü söyledi. Asa, özel sektör çok az miktarda ürün alıp piyasadan çekildi. Demek ki Marmara Birliği'nin her zaman üreticisinin sigortası olduğu anlaşılıyor ki piyasada tek alıcı olarak kalmıştır dedi. Marmara Birlik şimdiye kadar ortaklarından yirmi iki bin ton dolayında yetmiş beş milyon lira değerinde ürün alarak sofralık zeytin alım kampanyasında üreticilere on sekiz milyon liralık ilk ödemeyi yaptı. Ortakların ürün bedellerinin ilk dilimini Cuma günü aldıklarını söyleyen Hidamet Asa, ikinci ödemenin ise yedi Aralık'ta yapılacağını söyledi. Asa, alım yaptıkları fiyatlara ilişkin eleştirilere dikkat çekerek daha yüksek fiyat istiyorlar. Bunu söyleyenlerin ekonominin genel kuralı olan arz-talep dengesinden habersiz olmaları mümkün değil. Bu eleştiriler kasıtlıdır ve medya kuruluşları da bu kasıtlı eleştirilere yer verirken dikkatli olmalıdır dedi. Marmara Birliği'nin fiyatlarını yetersiz bulan, politikalarını eleştirenlerin şu soruyu samimiyetle yanıtlaması gerektiğini söyleyen Asa, şu anda piyasada Marmara Birlik'ten başka alıcı var mı? Üreticimiz alın terinin karşılığında daha fazlasını hak ediyor ama piyasa koşullarında verilebilecek en iyi fiyatı vermiştir Marmara Birlik. Eğer bugün daha fazlasını verirsek yarın Marmara Birlik diye bir kurum kalmaz. Süreklilik önemlidir. Popülist düşünceyle günü kurtarıp yarını düşünmemek hem üreticimize hem kooperatiflere ve birliğimize hem de bu ülkeye ihanet olur. Ortak zeytin üreticilerinin büyük çoğunluğunun Marmara Birlik'ten ve politikalarından memnun olduğunu ifade eden Asa, her zamanki çağrısını yineledi ve sağduyulu hesabı kitabını bilen, günümüz piyasa koşullarından haberdar, aklı selim ve cefakar üreticilerimiz Marmara Birliği'ye sahip çıktıkça kendileri de güçleneceklerdir dedi. Havaların soğumasıyla hareketlenen odun kömür piyasasında esnaf umduğunu bulamıyor. Son günlerde havaların iyice soğumasıyla odun kömür satışları da başladı. Bandırma'da bu alanda faaliyet gösteren bazı firmalarla yaptığımız görüşmelerde genel olarak esnaf durumdan memnun olmadığını belirtti.
Kömür satışları durgun. Piyasa durgun.
Peki e, fiyatlar nasıl? Zam var mı bu yıl?
Fiyatlar e, bu yıl e, tabii ki var. E, geçen seneye oranan e, Tonunda yirmi lira falan bir zam var. Kömür fiyatları yerli olaraktan artı on sekiz Soma devlet ocağının kömürü artı on sekiz, e, torba olaraktan on iki buçuk lira, ton olaraktan beş yüz lira. E, artı yirmi Soma Kısrakdere artı yirmi olaraktan geçiyor. Onun da tonu beş yüz otuz lira. Torbası on üç buçuk liraya geliyor. Fiyatlar bu şekilde. Yerli kömür satıyorum ben, ithal kömür satmıyorum. Odun satışları e, tahta parçası olaraktan satıyorum ben. E, onlar da aynı şekilde e, çuvalı yedi liraya satıyorum ben ama piyasa durgun yani. Piyasa o kadar geçen seneye oranan bu sene durgun.
Şehrimizde ise odun kömür fiyatlarında fazla bir artış bulunmamakla birlikte ortalama ton bazında yirmi Türk lirası artış görülmekte. Marka ve cinsine göre değişen fiyatlarsa şöyle. Kömürün torba fiyatı on lirayla on beş lira arasında. bir ton kömürse beş yüz Türk lirası ile altı yüz Türk lirası arasında kalori ve kalitesine göre değişmekte. Odun fiyatları ise bir çuval tahta parçası altı lirayla yedi lira, bir ton odunsa iki yüz seksen ila üç yüz Türk lirası arasında değişiyor. Bandırmalı esnafsa satışların iyi olmadığını belirterek özellikle de bu yıl kışın geç gelmesinin satışları olumsuz etkilediğini dile getirdi. Öte yandan kent sakinlerinin doğalgazı tercih etmeleri odun kömür satışlarını bir hayli etkilemiş durumda.
E, havalardan dolayı biraz e, işler azaldı. Yani kömür satışları havalara bağlı. Onun için biraz ağırdan gidiyor. Tabii doğalgazın da haliyle biraz etkisi var. İşte öyle. Kömür fiyatlarımız markasına göre değişiyor mesela. Soma, e, Çan ona göre değişiyor. on liradan başlıyor torbası. on lira, on iki buçuk lira, on üç buçuk lira, on beşe kadar var ithal kömürümüz. Tonu üç yüz, beş yüz, beş yüz kırk, altı yüz böyle e, kalorisine göre, kalite farkına göre gidiyor. O, odun satışları iki yüz seksen ve üç yüz arası değişiyor yani. Tahta parçası altı lira. Yani e, doğalgaz olup da bazı yerler ısınamıyor. Mesela bizden kömür alanlar dahi var yani. Bizim e, satışlarımız aslında iyi, güzel. Ama bizi e, kaymakamlığın kömürü, sosyal yardımlaşmanın kömürü engelliyor bize. Mesela tam hak sahibine verilmiyor mesela. Önceden yazılmış, e, adamın evi var, arabası var, her şeyi var, kömür gidiyor mesela. O da ne yapıyor? Oğluna veriyor, başkasına veriyor. Yani biz e, kaymakamlık kömürünü dağıtılmasın demiyoruz yani. Bir şey dediğimiz yok. Ama incelensin. Yani hak sahibine verilsin yani. Ben kaymakamlık kömürünün hak sahibine gittiğine inanmıyorum yani. Bir garibine gittiğine inanmıyoruz yani. Biz görüyoruz çünkü dolaşıyoruz yani. Adamın evi var, arabası var, her şeyi var. Kömür gidiyor yani. Anlatabildim mi? Onun için onun da bize çok etkisi var.
Bir diğer durumsa Kaymakamlık ve Sosyal Yardımlaşma Kurumu tarafından dağıtılan kömürler. Esnaf bu durumdan hayli şikayetçi. Tam olarak denetim yapılmadığı için hak sahiplerinin yanı sıra ihtiyacı olmayan vatandaşların da kendilerini mağdur gibi gösterip kömür aldıklarını ifade eden esnaf, bu durumun da satışlarını olumsuz yönde etkilediğini belirterek biz bu duruma karşı değiliz ancak dağıtımın adil olarak yapılması için yetkili makamların daha iyi denetim yapmasını istiyoruz diyor.
Şimdi de ticaret borsası verilerine geçiyoruz. Bandırma Ticaret Borsası'nda bugün üç ton ekmeklik sert kırmızı buğday altmış altı kuruştan ve on bir ton ekmeklik diğer beyaz buğday ortalama altmış dokuz kuruştan işlem gördü. Günün gelişmeleriyle karşınızda olduk. Bir sonraki bültenimizde tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.